Dört senedir iltihaplı romatizmam var. Beş senedir de tansiyonum var, onun için geldim. Tansiyonum varken bu romatizma daha çok ağrılara sebep oluyordu. Daha yanmalar oluyordu. Başım ağrıyordu, başım dönüyordu, gözlerim ağrıyordu, kulaklarım uğulduyordu. Çınlıyordu mesela. Bu iltihaplı romatizma daha çok azıyordu o zaman. Ağrılar çektim, kasıldım, tutuldu, omuzlarım tutuldu. Hiç açılamadım. Yatıyordum, yatsam yatamıyordum. Ki son bacaklarım sürüyerek yürüyordum mesela. Kendi işimi kendim yapamıyordum. Affedersin, tuvalete bile zor gidiyordum yani. Sene gördüm tıbbi tedavi. Yani günlük bastırıyordu anca. O güne şey yapıyordu. Yarına gene aynı şey. Şifalı bitkileri iki senedir kullanıyorum. Hala devam ediyorum. Canlandım. Daha iyiyim. Daha rahatım. Oturamıyordum. Bir yere gidemiyordum. Şifalı bitkiler sayesinde ayağa kalktım. Şiddetli ağrılarım geçti. Çocuklarım annem iyileşti diye daha sevinçliler. Tansiyonum on sekiz on dokuz oluyordu. Şifalı bitkilerden sonra tansiyonu sildim. Şifalı bitkileri arkadaşım, komşularım kullandı, kullanıyor. Onlar da faydasını gördü. Çok memnunlar yani. Diğer hastalar. Onlar da gelsin, denesin, kullansınlar. E, tıptan çare yok bazı hastalıklara mesela. Bizim gibi romatizma hastası. Ama bitkilerden daha çok eğer dikkatli kullanırsa, tavsiye üzerine kullanırsa daha memnun kalacaklarına eminim ben yani. Hocama teşekkür ederim.